Merhaba sevgili çiçek dostlarım, hoş geldiniz. Euphorbia Trigona, namı değer süt ağacı, hepimizin yakinen tanıdığı, birçoğumuzun evde mevcut olan bir kaktüs türümüz. Aynı zamanda salon bitkisidir bu türümüz. Ee, bunun bendeki hikayesi, daha sonra üretim aşamalarını ve özelliklerini anlatıyor olacağım bu videomda. Umarım faydalı bir içerik olur. Yorum ve beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum şimdiden. Kanalıma abone olarak destekleriniz için minnettarım. Bu kaktüs türümüzü bir ev ziyaretinde görmüştüm. Ee, salonun bir köşesinde duruyordu. Neredeyse tavana kadar uzayan dalları vardı. Her yerinden yavrular, dallar fışkırıyordu. Ve ben o gün gittiğimde çok beğenmiştim. Ee, normalde çiçek isteyebilen biri değilim. İsteyemem. Çünkü parayla satın alınan bir e, şeydir. E, emek vererek büyütmüştür. Belki de en kıymetlisidir çiçeğin sahibinin e, bazı türler. E, ve ben hiçbir şekilde isteyemem, utanırım. E, ilk defa o gün e, cesaretimi toplayıp istemiştim, bir dal verir misin diyerekten. E, sahibi de haklı olarak e, hayır demişti. Kırdığım zaman e, dalından süt akar ve hemen dikmem gerekir demişti. Toprağını hazır etmem gerekir demişti. Daha sonra ben sana bundan diker köklendirir veririm demişti ki öyle de kaldı daha sonra. E, ben de dedim ki hayırlısı, nasip, hayırlısını diledim. E, aradan iki üç ay geçti. E, bu gördüğünüz dev Trigona kendisi beni buldu. E, bulunduğum bir platformda e, bir arkadaş bende bulunan bitkilerden takas yapmak istedi. Tabii ki hemen e, kabul ettim ve takasla e, bu bitkime sahip oldum. Yaklaşık beş yıllıktır. E, bu kadar uzamasının e, sebebi de e, budamış olmamdan kaynaklanıyor. E, eğer budama yaparsak e, daha güzel bir şekilde gelişir. Her yerden dallar verir. E, yapraklarının e, dökmesinin e, sebebini soruyor e, birçok arkadaşımız. Yapraklarının dökmesinin sebebi genelde yer değişikliğinden kaynaklanıyor veya e, aşırı derecede uzun süre susuz kaldığından da kaynaklanabilir. Ayrıca yaz mevsiminde de yaprak dökebilir. Normal bir süreçtir. Fakat yapraklarını sürekli alt kısımlardan döker. E, bu bitkim beş yıl önce bahsettiğim gibi tek bir dal olarak gelmişti. E, uzunca bir daldı ve ben onu şu kısımdan, gördüğünüz bu kısımdan kesimini yaptım. Daha sonra yanlardan sürekli dallar verdi.
Gördüğünüz gibi ve e, yaşlandıkça, gövde kalınlaştıkça yan kısımlardan tekrardan yavrular verme yeteneğine sahip. Bunu soranlar var. Tek dal olarak uzuyor, yanlardan yavru vermez mi e, diye soranlar var. Evet, yanlardan yavru verir. Fakat e, bu dört ya da beş yıl, hatta daha fazla da sürebilir. E, ne zaman ki biz bunu budamasını yapıyoruz bu kısımdan, e, ondan sonra kaktüsümüz daha çok büyüyor, daha çok dallar veriyor, daha çok gelişiyor. O sebepten dolayı kesmeye hiçbir şekilde korkmayın, kesimini yapmaya. Birlikte e, kesip çoğaltmasını da yapacağız biraz sonra. Onu da göstereceğim. E, toprak karışımı olarak bu saksımdaki normal bahçe toprağı. Diğerimiz Trigona Red, kırmızı yapraklı olan bu e, türümüz. E, bundaki toprak karışımı ise e, kaktüs toprağı, normal kaktüs e, karışım toprağımız. E, bunu da e, Carrefour'da bulmuştum. Bu da yaklaşık e, üç yıl oluyor sanırım. E, üç sütun olarak geldi, tek dal olarak. Her üçünü şu kısımlardan kestim. Şöyle göstereyim daha rahat. Şu kısımlardan kestim ve her üç sütünde tekrar e, e, üçer tane daha dal e, veriyor şu anda. Onlar da uzamakta. E, bu ne zaman yanlardan yavru verir diğeri gibi. E, biraz daha boyu uzaması lazım. Biraz daha gövdenin kalınlaşması lazım. Bu gövde kalınlaştıkça bu kısımlardan tekrardan filizler oluşmaya başlayacak. Çok güzel renklenen bir tür bu. Kırmızı oluyor. E, konum olarak salonda güneş gören pencere önünde konumlandırıyorum. E, devamlı orada duruyor. Yaz mevsiminde güneş yakar mı diye düşündüğümden e, biraz daha iç kısmı almıştım. Perde arkasından güneş görsün diye. Orada tabii yer değişiminden dolayı hemen yapraklarını döktü. Tekrardan eski yerine konumlandırdım. Tekrardan canlandı. Güneş hiçbir şekilde cam arkasından yakmadı yapraklarını. Çünkü direkt olarak güneş görmüyor bulunduğu konumda. Dolaylı güneş görüyor ve o çok faydalı bitkimiz için. E, sulamasını toprak kurudukça tam sulama yapıyorum. Belli bir süre sonra e, saksıdaki toprak azalıyor. Buradaki saksıdaki gibi mesela. Bunu biraz daha toprak takviyesi yapmam gerekiyor. E, sık sık toprak değişimine de gerek yok. beş yıllık bu bitkim mesela. Bir defa sadece toprak değişimi yaptım. Hatta ilk geldiği toprağı da kullandım. Onun üstüne biraz e, ekledim. O şekilde tekrardan e, yenilemiş oldum bitkimi. Ve gayet sağlıklı bir şekilde büyümekte.
Kesim yapmak için e, istediğiniz yerden kesebilirsiniz. Mesela ben e, biraz daha yukarıdan kesim yapmışım. Fakat bana ilk geldiği hali tam dipten kesim yapılmış. Toprak üstünden şuradan çelik alınmış ve üç tane tekrardan filizler oluşmuş yandan. Ben biraz daha yukarıdan kestim. Diğer üç tane oluşanı. İstediğiniz yerden kesebilirsiniz. Hiç korkmayın. Bunu da biraz yüksekten kesmişim mesela. Daha diplerden kesebilirsiniz. Bir tane tek olarak bu saksıda var mesela. Ee, hani kıyamayız ya biz bazen. Ee, kesersek ölür mü? Ee, tutturabilir miyiz? Köklendirebilir miyim düşüncesiyle korkarız kesim yapmaya. Diyelim ki e, bu şekilde bir tane süt ağacınız var. Yaklaşık bir karış bile değil. Şu kadar. Biraz daha uzamasını da bekleyebilirsiniz. Fakat bu durumda bile tam şu kısımdan kesmeniz çok uygun olur. Biraz daha yukarıdan da kesebilirsiniz. Ee, tamamen tercih meselesi. İstediğiniz yerden kesim yapabilirsiniz. Ee, ki mevsim olarak e, kış mevsimindeyiz şu anda. Ee, iç salon bitkisi olduğundan dolayı her zaman yapabilirsiniz. Sadece yaz sıcaklarında köklenmesi, toprağa tutunması biraz daha uzun sürebilir. E, Temmuz, Ağustos ve Haziran aylarını tercih etmediğiniz sürece her zaman kesip e, budamasını yapıp e, çoğaltmasını gerçekleştirebiliriz bu bitkimize. Dibine de bir tane kaktüs atmışım burada. O da tabii e, içeride olduğundan dolayı e, form bozukluğu yaşıyor şu anda. Can çekişiyor, köklenmiş. Fakat e, içeride olduğu için büyümeye devam ediyor. Konuyla alakası yok fakat orada gördüğümden dolayı ondan da bahsedeyim. İçeride ise kaktüsleriniz bu şekilde form bozukluğu kaçınılmazdır. Bilginiz olsun. Şimdi nereden kesim yapacağız ya nereden çelik alacağız ona karar vereceğim. E, toprağımız da hazır zaten. Hemen sütü, sütünü akıtmayacak şekilde e, kesimini yapıp dikeceğiz. Kaktüsümüzü çoğaltacağız. Bu kısımdan bir tane alacağım. Steril bir bıçak yardımıyla tarçına batırmamız uygun olur. Sütü aktı. Bir peçete yardımıyla hemen sütü akan yerlerini hemen temizlememiz gerekiyor ki çok da fazla akmasın sütü. Hemen tarçına batırıyoruz ve buraya bırakıyoruz.
Bu akan süt ister istemez elimize bulaşıyor. Daha sonra güzel bir şekilde ellerimizi yıkamamız gerekiyor. Sütü zehirlidir çünkü bunun. Ne kadar da beceriksizim değil mi? Bir sürü sütünü akıttım. Bir de bunu kesmek istiyorum. Şu anda bilemedim başka neresinden alsam. Çok fazla uzantıları var tabii. Çoğaltmak istediğinizde istediğiniz yerden kesim yapabiliriz. Biraz daha uzun dalından şuradan alacağım. Bu uzun dalını alıp mesela ikiye bölebiliriz. Kadın haklı tabii. Veremem demesi çok haklı. Çünkü biraz uğraştırıyor. Kesmesi lazım, sütü akacak, akan yeri temizlemesi lazım. Hemen her şey nasip. Yani hayırlısını diledikten sonra çok istediğimiz şeyler illaki er ya da geç bizi buluyor. Biz sadece kendimizi akışa bırakmalıyız ve sabırlı bir şekilde beklemeliyiz. Daha da fazla kesmek istemiyorum. Genelde alt dallarından kestim. E, fakat siz dilerseniz uzunca yerlerinden kesebilirsiniz. Mesela bu aldığımız uzun dalı şu kısmını toprağa batıracağız. Biraz fazla uzun olduğundan dolayı dikenli de aynı zamanda batıyor dikenleri. Diyelim ki böyle bir tane uzun dalınız var saksıda ekili. Onu tam şu kısımdan ikiye bölebiliyoruz. İkiye bölüp hemen tarçına batıracağız ve toprağımıza dikimini gerçekleştireceğiz. Ben şu anda tek bir saksıya dikeceğim. Köklenme aşamasında hepsini, kestiklerimi. Diğer kestiklerimiz, diyelim ki kenarından böyle bir tane dal aldınız. Bunu da buradan keselim ki köklendikten sonra tam şuralardan filizlensin istiyorum. Bakalım ne olacak ilerleyen süreçte. Böyle minik bir tane yavrumuz olacak. Böyle bir tane dalımız olacak. Onu da dikelim.
Tamamen size kalmış bir durum. İstediğiniz yerden kesim yapabilirsiniz. Hatta şuradan minik bir tane kesik atarsak köklendiği zaman buralardan yavrular verecek. Filizlenecek. Çok kolay aslında köklendirmesi. Zor değil. Çok kısa bir zamanda kökleniyor. Bunu da buraya dikelim. Daha önce mesela kestiklerim var. Gördüğünüz gibi yavrular veriyor. Genelde üç tane gelir. Bunda iki tane gelmiş yavru. Bir de bunu kessem mi kesmesem mi karar veremedim. Sizce ne yapmalıyım? Kıyamıyoruz bitkilerimize biz. Kesim yapamıyoruz. Fakat e, ne kadar daha çok budama yaparsak o kadar daha güzel olurlar. O kadar daha çok e, kenarlardan gelişebilirler. Daha çok yavru verebilirler. E, budadıkça, kesim yaptıkça aslında bitkimizin çoğaltmasını sağlamış oluyoruz. E, güzelleşmesini sağlamış oluyoruz. Hepinize sağlıklı bitkiler diliyorum şimdilik. İzlediğiniz, beğendiğiniz, yorum yaptığınız için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Varsa sorularınız yoruma bırakabilirsiniz. Böyle bir tane süt ağacı saksımız oldu. Köklendikten sonra tekrar paylaşırım sizlerle. Boyunu postunu tekrar göstereyim. Bayağı yüksek. Masanın üzerine aldım şu anda. Ve böyle büyümekte. Teşekkürler, sevgiler, sağlıcakla, hoşça kalın.